Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizin konusu kesirlerle toplama ve çıkarma problemleri. Bu kesirlerle ilgili problemler çözeceğiz. Hemen ilk problemimizle çalışmamıza başlayalım. Aslı aynı büyüklükteki 4 farklı pastadan vişneli pastayı 4, çikolatalı pastayı 6, muzlu pastayı 3, kivili pastayı ise 5 eşit parçaya bölerek pastaların birer dilimini pastanesinin vitrinde sergiliyor. Buna göre sergilenen pasta dilimlerinden hangisi en büyüktür? Şimdi mesela şu vişneli pastası olsun. Bunu 4'e bölmüş. Vişneli diyelim. Sonra çikolatalı pastayı 6'ya bölmüş. Bu çikolatalı. Sonra muzlu pastayı şöyle 3'e bölmüş. Bir de kivili pastası varmış. Onu da şöyle 5'e bölmüş. Şöyle göstermiş olduk. Şimdi bunlardan birer dilimini pastanesine sergileyecekmiş. Şöyle işaretleyelim. Sergilenen pasta dilimlerinden hangisi en büyüktür? 1 bölü 4. Bu 1 bölü 4 oluyor. 1 bölü 6, 1 bölü 3 ve 1 bölü 5. Gördüğünüz gibi bunlardan en büyük olan muzlu pasta dilimidir. O halde en büyük parça muzlu pastaya aittir. Diğer problemimiz, Selim 162 sayfalık bir kitabın 2 bölü 6'sını okumuştur. Buna göre Selim kitabı bitirmek için kaç sayfa daha okumalıdır? Kitap 162 sayfaymış. 162'nin 6'da ikisini bulacağız. Önce ne yapıyorduk? Paydaya bölüp payla çarpıyorduk. Paydaya bölüyoruz. 16'da 6, 2 kere 2 kere 6, 12'ye çıkardık. 42'de 6, 7 kere 6 kere 7, 42. Çıkardık 0. 27 çıkan sonucu pay ile çarpıyoruz. 2 kere 7, 14, elde var 1, 4, bir de elde 5. 54 sayfa bu okunan sayfa sayısı. Selim kitabı bitirmek için kaç sayfa daha okumalıdır? Şimdi sorularda buna iyi dikkat edelim. Okunan sayfa sayısı istenseydi 54 diyecektik. Ama 162 sayfalık kitabın 54 sayfası okunduğuna göre bizden de kalan sayfayı istemiş. 2'den 4 çıkmaz. 12'den 4 çıktı. 8 kaldı. Burada kaldı 5. 5'ten 5 çıktı. 0 ve 108 sayfa okuması gerekiyormuş Selim'in.
Evet, diğer problemimiz Bora'nın bilyelerinin 5/13'ü mavi, 3/13'ü kırmızı, geri kalanı ise sarıdır. Buna göre Bora'nın bilyelerinin kaçta kaçı sarıdır? 5/13'ü maviymiş, 3/13'ü de kırmızıymış. İkisinin toplamı 5, 3 daha 8, paydayı aynen yazıyorduk. 8/13'ü mavi ve kırmızıymış, geri kalanlar sarıymış. O halde bunun tamamı 13/13'tür. 8/13'ü çıkarırsak 13'ten 8 çıktı. 5/13'ü de neydir? Bunun sarı renkli bilyelerin oranıdır. Evet, burada da uzun görünen bir sorumuz var. Bu tarz sorulardan hiç korkmayın. Soru uzun gibi görünse de aslında çözümü çok kolay. Arda'nın 0 noktasında bulunan okul ile 5 noktasında bulunan evi arasındaki yol eşit aralıklarla çizilmiş sayı doğrusuyla gösterilmiştir. Arda evinden okula giderken okla gösterilen noktada resim defterini unuttuğunu fark etmiş, evine geri dönmüş ve defterini alıp tekrar okula gitmiştir. Buna göre Arda'nın evden okula gidene kadar yürüdüğü toplam mesafe hangi kesirle ifade edilir? Şimdi şöyle yapalım. Arda önce evden çıkmış, buraya kadar gelmiş. Yani burası kaç oluyor? 5 bölü 2 oluyor. 5 bölü 2 artı sonra Arda ne yapmış? Eve geri gitmiş. Burası da 5 bölü 2 artı sonra Arda ne yapmış? Okula tekrar gelmiş. 5 bölü 2, 5 bölü 2. 2 tane 5 bölü 2 daha gelmiş. Bunun toplamını bulacağız. 5, 10, 15, 20. 20 bölü paydayı ne yapıyorduk? Aynen yazıyorduk. Buradaki toplam mesafe 20 bölü 2 olarak ifade edilir. Ahmet tarlasının 3 bölü 8'ine marul, 1 bölü 8'ine domates, 2 bölü 8'ine ise havuç ekmiştir. Tarlanın geri kalanını ekim yapmamıştır. Buna göre tarlada ekilmeyen kısmı ifade eden kesri sayı doğrusunda gösterelim. Hemen verilenleri yazalım. 3 bölü 8'ine marul dikmiş, 1 bölü 8'ine domates dikmiş, 2 bölü 8'ine havuç dikmiş. Dikili alanı bulalım önce. 2, 3, 1 daha 4, 5, 6. 6 bölü 8 burası dikili olan alan. Dikilmeyen alanı bize soruyor. Tarlanın tamamı 8 bölü 8'dir. 6 bölü 8'i çıkarırsak 2 bölü 8 de burası da ekilmeyen alandır. Bunu sayı doğrusunda gösterelim. 0 kaça böleceğiz? 8'e böleceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buraya 1 diyoruz. Kaç parça geleceğiz? 2 parça geleceğiz. 1, 2. Şurası 2 bölü 8'i gösterir. Bu şekilde gösterebiliriz sayı doğrusunda.
4 kişinin paylaştığı bir pasta ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. 1 bölü 6'sını Merve yedi. Merve'nin payının 2 katını Ersin yedi. Esra da Ersin'in payı kadar yedi. Geri kalanı ise Ali yedi. Buna göre Ali'nin yediği pasta miktarını modelleyelim. Tek tek yazalım. Merve pastanın 1 bölü 6'sını yemiş. Merve'nin 2 katını da Ersin yemiş. 2 çarpı 1 bölü 6'dan bu da 2 bölü 6 olur. Esra da Ersin kadar yemiş. Yani Esra da pastanın 2 bölü 6'sını yemiş. Geri kalanı Ali yemiş. O zaman önce yenenleri bulalım. 1 bölü 6, 2 bölü 6 artı 2 bölü 6. 4 bir daha 5 bölü 6'sı bu yenen miktar. Pastanın tamamı 6 bölü 6 idi. Eksi 5 bölü 6'yı çıkarırsak 1 bölü 6 bu da Ali'nin yiyeceği miktarı gösteriyor. Ali'nin yediği pasta miktarını modelleyelim diyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya bölecek. Bunun bir parçasını Ali yemiş. 1 bölü 6'yı bu şekilde modelle gösterebiliriz. Okul bahçesine getirilen 108 fidanın 2 bölü 6'sı dikilmiştir. Buna göre dikilmeyen fidan sayısı kaçtır? Önce kaç tane dikildiğini bulalım. Sonra 108'den çıkaralım. 108'in 2 bölü 6'sını bulmak için 6'ya bölüp 2 ile çarpıyorduk. Önce 6'ya bölelim. 10'da 6, 1 kere, 1 kere 6, 6 çıkar. 48'de 6, 8 kere, 6 kere 8, 48. Çıkan sonucu da payla çarpıyoruz. 2 kere 8, 16, elde var 1. 1 kere 2, 2, bir de elde 3. 36 tane bu dikilen fidan sayısı. Bize dikilmeyen fidan sayısını soruyor. Toplam 108 fidanımız vardı. 36 tanesini diktik. Kaç fidanımız dikilecek bakalım. 8'den 6 çıktı. 2, 10'dan 3 çıktı. 7, 72 tane fidan demek ki dikilecek. Bir kutudaki misketlerin 3 bölü 18'i kırmızı, 5 bölü 18'i turuncu, 4 bölü 18'i mavi, kalanı ise sarı renklidir. Buna göre kutudaki misketlerin kaçta kaçı sarı renklidir? Önce sarı olmayanların oranını bulalım. 3 bölü 18 kırmızı, 5 bölü 18 turuncu, 4 bölü 18 mavi. Bunları toplayalım. 4, 5 daha 9, 12 bölü 18. Evet, bunu bulduk. Misketlerin tamamı 18 bölü 18'di. 12 bölü 18'e çıkarıyoruz. Çünkü bunlar diğer renk, sarı rengi bulmak için çıkarma işlemi yapıyoruz. Çıkarma işleminde ne yapıyorduk? Payların farkını alıyorduk. 18'den 12'yi çıkarttık. 6. Paydayı aynen yazıyoruz. 6 bölü 18'i misketlerin sarı renkliymiş.
Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.